Birlikte Shadow Fight 2'nin 3. bölümündeyiz. Uhu. Şimdi sizlerle birlikte şeye gittim. Kasabın bıçaklarını tabii ki de çok kolay bir şekilde aldım. Çok kolay olmasa da aldım yine de. Yani birazcık zorladı kasap beni. Artık yani bunu aldım ya. Bir 3-4 maç girdim. 4. maçta aldım. Yani öyle. Ama çok güzel bunun kılıçları ya. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Sizin için de olsa sabah 9.30'unda video çekiyorum. Yani benim de değerimi bilin. Bunu her zaman söylüyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olmak çok istiyorum. 100 aboneye ulaşınca 100 abone sizlerle birlikte 100 abone videosu çekeceğiz. Soru değildi. İşte konfeti patlatarak shorts videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, geldik sizlerle birlikte. 23. seviyeye geldik. 24'te de kasabı, ay ne kasabı ya? Şey diyorum ben ya. 24'te de Widow'u unuttum. Wasp'ı yok edeceğiz arkadaşlar. Wasp. Arkadaşlar şimdi şu Hermit'in kılıçlarını hiç sevmiyorum. İlk önce onu yükselteceğim. Sonra kasabımın kılıçları, çünkü onu ikinci seviyorum. Sonra da Lynx'i yükselteceğim. Çünkü Lynx'in kılıçları çok güzel.
Kasabın kılıçlarını alayım. Evet, kasabın kılıçlarını. Ve ba. Ve ba. Yok veda. Arkadaşlar ben bu kasabın kılıçlarını çok sevmeye başladım. Çok, çok güzel vuruyor. Baksanıza arkadaşlar, tek attım tek. Arkadaşlar siz bütün yorumlarınıza kalp bırakacağım. Çünkü kanalımdaki videoları izlemeyi unutmayın. Ama sizi çok çok seviyorum. Dediğim gibi 100 abone ulaşınca böyle short video çekip konfeti patlatacağım. 50 abone olunca da, çünkü benim amacım 50 olup sonra da 100 olmak. İlk amacım 50, sonra 100, sonra da bilmiyorum. Güneş olmaz. Evet, bakalım görünümümüz kalsın. Soytarının maskesi yine kalsın. Arkadaşlar ben öfkeyi çok seviyorum, siz bilmiyorsunuz. Öfke benim zaten öteki adımdır. Çok seviyorum öfkeyi. Ilgın'da devam ediyoruz arkadaşlar. Woohoo! Balina avcısı geldi. Şimdi ben sana göstereceğim balina avlamayı. Balina. Sen gel. Sen daha kimle dans ettiğini bilmiyorsun oğlum. Aa işte böyle kanamayı yersin. Uhu. O neydi ya? Tamam bitti. Onun iş bitti. Çok güzel arkadaş. Çok güzel. Uhu. Ay. Gitti o. Ne oldu he? Ne oldu? Balina. Seni balina gibi kestim lan. Ne oldu? Lixi parçaları daha güzel. Şurada bir eski yer var kısmı var. Onu da tamamlayalım.
Üçkağıtçı. Seri git üçkağıtçı. Üçkağıtçı. 3. Seri git üçkağıtçı. Görüyordum arkadaşlar. Tek atıyorum tek. Arkadaşlar. Tatil matil demeyin de. Okullar kapanıyor yalnız. Yaz geliyor. Çok mutluyum. Ama 4, 8'ler ve 12. sınıflar çok mutsuz. Çünkü hem öğretmenlerini kaybediyor. Birisi ortaokula geçiyor. Birisi ilkokula liseye geçiyor. Birisi de üniversiteden çıkıyor yani. Öyle düşünün. Çok zor olacak benim için arkadaşlar yani. Yani bu kısımdan bir kısma geçmek benim için çok zor olacak. Çok üzüleceğim. Turnuva 6 8. Arkadaşlar böyle bir düşünsek yani agresif ulaşırız yani. Bunda ne var arkadaşlar yani? <laughs> Dixon pençeleriyle tabii ki de olurum. Hu. A, S. Uhu. Ne oldu lan zalim? Zalim ben sana gösterdim. Ha ne oldu lan? Arkadaşlar dediğim gibi yani bu videolar 10 dakikalıktan fazla olmayacak dedim Shadow Fight 2'le, ama Minecraft'ta 10 dakikadan az olmayacak. Tam 10 dakikaya gelecek. Öyle kapatacağım. Şimdi bir tane daha oynuyoruz. Bir tane daha oynuyoruz bunda. Sonra bitiriyoruz maçımızı arkadaşlar. Çünkü 10. dakikaya geliyor.
Tamam yürü yürü yürü. Seninle uğraşamayacağım. Nilüfer mi diyeyim? Kötüden bir karakter işte. Tek attım resmen tek. Evet arkadaşlar. Şundan bir tane daha oynayıp videoyu kapatıyorum. 10 dakikadan fazla da olabilir. Çünkü yani bundan bir tane daha oynamazsam olmaz. Neyse arkadaşlar, ben bunu videoda dışında yaparım. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve aşağıdan bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Tıkla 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 ve